Hı. Bugün de video çekecektim. Dur ben de Mehmet'i uyandırayım. Mehmet. Mehmet.
Ne var ne var?
Her zamanki gibi böyle uyanma lütfen. Çok şükür.
Tamam. Ben hemen elbisemi değiştireceğim çünkü ben hemen oturacağım.
Bugün hemen maça gitmemiz lazım vallahi.
Evet.
Dur ben kızı da uyandıracağım zaten. Dur ben şunu da giyeyim.
Oo, elhamdülillah formasına çok yakışmış.
Dur ben kızı da uyandırayım.
Ben de erkeği uyandırayım.
Evet. Direkt sen uyanmanı beklemeyeceğim. Çünkü bugün bizim maçımız var ve hızlıca gitmemiz lazım. Lütfen hazırlan.
Ben de çocuğu uyandırayım. Sen de gel. Seni beklemeyeceğim.
Ya baba sabahın köründe.
Gel, maç var.
Sabahın köründe ne maç?
Maçı hani seviyordun?
Ya tamam sabahın köründe ne maçı ya?
Böyle giyeyim ben de.
Çok yakıştı bu arada.
Hadi hazır mıyız?
Yok dur bir saniye.
Tamam. E bebeği nerede koyacağız?
Alacağız.
Nasıl alacağız?
Alacağız işte bir şekilde ya.
Tamam.
Dur bu burada kalsın. Bence bununla daha güzel oldu ya. Dur bir beyaz telefonumu alacağım.
Ben telefon falan almayacağım çünkü ben e, şey çok odaklanacağım onun için. Ben daha kolay istiyorum. Bunlar çok azlar.
Bunlar mı az? Allah aşkına. Hadi çocuklar hadi birlikte çıkacağız. Tamam mı? Ve sen çocuğu tut.
Tamam.
Hadi çıkalım. Arkadaşlar bu arada bu bizim vlogumuz. Çünkü bizim gördüğünüz gibi hiçbir yerde bizim böyle e, kullanabileceğimiz, her gün kullanabileceğimiz elbiseler yok.
Evet.
Bundan dolayı biz çocuklara, bizlere de elbiseler alacağız. Ve hadi markete gideceğiz, e, maça gideceğiz ve her yere gitmemiz lazım acilen.
Ve size bir seçenek koyduk. Siz en çok hangisi sevdiniz? Benim şeklim mi yoksa e, şeklin mi yoksa yoksa Sıla mı yoksa Damla mı? Hangisi daha çok yakıştı ve hangisi daha sevdiniz?
Yani kombin olarak. O zaman hadi çıkalım ve zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar bu arada Mehmet de bu oyunda oynayacak ve bu yüzden biz burada bekleyeceğiz. O zaman oyun başlıyor. Kanka bu sefer iyi oynayalım Allah aşkına ya.
Oğlum bana bırak. Ben futbolun en iyisiyim.
Öyle deyip de sonrasında kaybetmeyelim kanka.
Yok oğlum, artık bana güven ya, ben adamım.
Senin takım arkadaşın nerede? Abi vallahi gelmedi ya. Ben nereden bileyim? Aradım aradım gelmiyor adam.
Tamam, onun yerinde bir kişi oynuyor.
Abi bu kim?
Abi bu ne Allah aşkına, bu kim?
Hiç karışmayacaksınız.
Tamam, formanı değiştir de hadi gel oyna.
E ben futboldan anlamam ki.
Oğlum sen hani YouTube'da en iyisin.
Hocam. Hocam Allah aşkına. Hocam bunu çıkartın. Lütfen. Böyle bir şey olmayacak. E, formanı giyiyorsun ve futbola oyun oyuna başlıyoruz. Çünkü zamanın başlamasına on dakika var.
Tamam sen de ben şaka yaptım. Ben futbolda çok iyiyim.
Vallahi yemin ederim yalan söylüyor abi. Kardeş ben iyi oynuyorum zaten. Hadi ben elbisemi değiştirmeye geliyorum.
Durun, ben geldim. Elhamdülillah geldin. Sonunda yetiştirdin. Yeter, sen o, e, yerine geçebilirsin.
Uf. Torunum bir sonraki sefere inşallah.
Hadi hazır mısınız? Hazırız.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Kameralar kağıda kıyıda başlıyor.
Şimdi oyun başlıyor.
Kanka kim kale?
Sen, çünkü ben çok iyiyim.
Kanka kim kale?
Bilmem ama ben geçeyim.
Hayır, kuzenim.
Oğlum senin ne işin var? Ama yine de ben senden daha iyiyim. Güzelim olsan da.
Bu kadar iyi oynadığını mı sanıyorsun? Hadi başlayalım.
Şimdi oyun başlıyor. Baba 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 geliyoruz. Geliyoruz. Lionel. Lionel Messi. Lionel geliyor. Lionel Messi. Ay! Geliyoruz şurada. Ya.
Tuttu, tuttu.
Golü kaybettim.
Bu iş bende.
Geliyoruz. Ankara Messi.
Şimdi geliyoruz. Lionel, Lionel Messi. Of, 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 üstünden zıplıyor. Geliyoruz. Aslan parçası. Şut atıyor. Kaleci de öne geçiyor yanlışlıkla. Gol.
Aslan babam be. Arkadaşlar maç bitti ve kaç kaç bitti? Mehmet kaç kaç bitti?
altı beş.
O gerçekten güzel bir maçtı. Şimdi ise biz buraya eşya almaya geldik. Sadece elbise değil. Burada çünkü her şey var. Ondan dolayı biz buraya geldik. Ve eşyalara bakalım. Bakalım ne eşya varmış. E bunlar çok böyle eskiden kalmış şeyler ya. Anne ben bunu istiyorum. Çok güzel.
Tamam, durun durun.
Kızım bak. Bunlar çok büyük. Çok büyük eşyalar alma. Ben sana alırım. Evet. Ama bak yani sen bunları aldıkça büyük şeyler alma. Odana sığmaz.
Durun. Bir de durun.
Bak bu çok güzel. Bu çok güzel.
Bir de e, şey hayvan yani kedi ya da köpek falan görürsek onu da alırız ama güzelse.
Yani o kadar da böyle büyük hacimli işte gidip yılan falan almayın yani bir zahmet.
Evet.
Şimdi sen bu elbiseleri alacak mısın? Benim buradan alacağım bir elbise var yani. Bak mesela bu. Ee, böyle birkaç tane alacağım. Ben buradan sadece bir tane pijama alacağım ve başka hiçbir şey almayacağım ben buradan zaten. Ee, bu kısımdan yani. Anne şu çantalara baksana. Kızım daha güzel çantalar var bak göreceksin zaten. E, bu eşyalar çok eskiden var burada zaten. Öyle değil mi?
Evet. Bir de bir de e, şey mont alacağız.
Şu slime şeyler baksana. O kızlar için zaten olmuyor yani. Anne fare var fare.
Ya bu gerçek değil.
Ben maske alacağım. Anne sen kaç tane maske aldın? Çocuklar yani zorundayım. Almak zorundayım. Bak yeni eşyalara geliyoruz bak yavaş yavaş. Şu kış şeylerini alacağım.
Ben bir ona bakayım ya.
Pek de güzel gibi gözükmüyor. Güzel değil ya, almıyor.
Almayacağım.
Şöyle bir tane kalpli saat var. Seçebileceğim bir şey yok ki sen burada saat. Aa baksana çok tatlı ve Yani Mehmet senin alacağın bir şey var mı yok mu ben bilmiyorum. Sen bir cevap ver. Yani.
Bence vardır ya.
Bak şöyle bir şeyler var ama ben bunları giymem ya. Açıkçası hiç böyle hoşuma giden bir şey de bulamadım zaten. Ee, ve başka şeylere de bakalım bence. Şunlar ne? Şunlar bizim normalde gördüğümüz her kapının önünde olan o zarflar mı acaba?
Onu almayacağım. Onu gördüğümden beri
Robota baksana. Çok güzel gözüküyor.
onu gördüğümden beri artık almayacağım. Çünkü onu artık izlemiyorum. Bin defa geldi.
Anne kağıttan yaptığımız evleri çok benziyor zaten. Ya baksanıza böyle buket çiçekler var. Aa şu monta baksana, bak sana çok yakışır.
Olur.
Ya bu daha çok kızlara benze, kızların eşyasına benzedi. Ya bak ben bunu alacağım.
Eğer şey kızların o zaman ne kaldı?
Ben bunu da alacağım. Bak ben ne kadar maske aldım hiç bilmiyorum ama lazım. Hani hiçbiri lazım değil, yalan söyleme. Bak bir de bu var.
Annene yalan mı söylüyorsun lan? Terbiyesiz.
Baba sen bize terbiye veriyorsun zaten. Terbiyesiz sen oluyorsun o zaman. <laughs>
Eşek. Bana terbiyesiz mi dedin lan?
Neyse kış geliyor zaten, biz bunları alalım bence. Bak takım. Aa kız takımı ve erkek takımı aynı şey bak.
Formamı bir daha... Ben formamı satmam. Ben onu giyeceğim hep.
Hep mi?
Evet.
Hayır bu sefer başka şeyler de giyeceğim.
Tamam da elbise bulak ilk önce.
Tuz buz. <laughs>
Bu çanta bana çok lazım.
Bu mu?
Evet.
Tam da içine koyacağım bir şey yok.
Bu çanta ama içinde bir şey var mı?
Yok, içinde bir şey yok. Ver şu bebek şeyleri falan. Almayacağım ya, benim daha güzel bebek eşyalarım var yani. Şunlara falan baksana, çok tatlı.
Hayır.
Direkt hayır demeyeceksin. Dur.
Şimdi bu kedi güzel de belki ondan daha güzeli buluruz.
Şimdi bu. Oo, ama yani tam da güzel bir şey değil.
Hayır, fincanlar falan hayır. Ben sana bir milyar fincan aldım.
Ben Anne bunlar çok tatlı. Lütfen, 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 lütfen.
Neyi?
Oradaki Hello Kitty ve oyuncak. Ben bir tane, kardeşim bir tane alırız valla.
Tamam. Al sen. Sen de al hadi. Aslında benim aslında ben bugün çok para aldım. Çünkü ben biliyorum.
Ben Hello Kitty'yi daha çok istiyorum.
İkisini al.
Ne?
İkisini al.
Yok, bir tane alırım. Bir, bak parfüme baksana, çok tatlı.
Alacaksan al.
Baba senin için alıyorum.
Ee, e, alın.
Şu mu?
Onu da al.
Giyer misin de bilmiyorsun.
Bu, bu mavi.
Bak bu erkek çantası, bu erkek çantası bu arada.
Dur dur. Bu mavi ne?
Forma değil yani.
Ya.
İçine kaç... Yok, tight. Tight ile crop. Bu erkek çantası herhalde. Baksana çünkü.
Bu, bunu çocuğuma veririm.
Yok yok, gerek yok ya. Bu boş bir şey.
Boş bir şey değil mi?
Şu, şu gözlüğe baksana, şuna baksana. Bunlar şık mı? Şu çanta çok hoşuma gidiyor. Ama hiçbir zaman da yanıma almıyorum zaten. O yüzden de.
Dur. Ben de kulaklık istiyorum. Bu mavi kulaklığı. Çünkü bana ihtiyaç.
Ve bunlarda milattan kalmış eşyalar falan var burada. Ee, yani alınabilecek bir eşya buradan yok diye düşünüyorum artık yani. Aa, kediler bak. Kediler köpekler kısmına geldik. Ee, buradan da kedi alacağımızı da tahmin etmiyorum zaten.
Dur. İlk önce bunu bakayım.
Yok, güzel değil ya.
Dur. İn. İn. Ben.
Bak kedi köpekler burada tatlı değil. Hiç böyle güzel değil.
Tamam. Bakarız.
Şunlar ne?
Kimse hamburger çantası istiyor mu?
Aa, aa, pardon pardon pardon. Pardon.
Kimse hamburger çantası istiyor mu?
Hamburger çantası mı? <gasps> Ben bunu alırım. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım.
E sen kaç bir şey aldın markete, hepsi aldın.
Ben bu elbiseyi de alacağım. Çok beğendim. Ve kendime bir kamera almayı düşünüyorum yani.
Yok artık.
Yok videolarda
Kimirayı alamazsın.
pardon sen misin bana alabilirim alamayabilirim diyeceksin.
Evet, çünkü o benim param.
Ha doğru, evet, ama ben de kazanırım. Zaten burada biz ücretsiz açtık zaten.
Bu kediyi alak.
Almayak.
Alak.
Bu sefer başka bir şey alalım.
Alak.
Bu sefer alak diye bir şey yok. Alalım diye bir şey var.
O zaman alın. Uy, Sigma köpek gelmiş.
Vallahi çok sigma ya.
Şu çanta çok güzel. E, üzerinde erkek var. Anne bu benim favori dinlediğim şarkıcı yani. Başka alınabilecek. Anne ben bu bilgisayarı istiyorum. Anne lütfen, baba lütfen, lütfen, lütfen.
Du- tamam tamam durun durun.
Ay bu ne ya? Kızlar bile giymez bunu ya bak. Vallahi Wednesday şeyine falan benziyor. Ya bak şimdi biz yine buralara geliyoruz da. Şu çantayı ben alırım. Alırım ya, alırım. Dur şöyle yapayım. Şu köpeğe baksana, çok tatlı bir köpek açıkçası. Ve şu alma, alak diye bir şey yok.
Allah mı?
Kaç saattir diyorum. Şu bak, alacaksak şöyle bir köpek alalım.
Kız göbek. Aynen aynen.
E niye illa erkek olması mı lazım?
Evet.
Ben bunu alacağım. Lila rengi ve aşığıyım ben. Ya. Zaten o lila şeyi gitti zaten. Ben bu yüzden başka bir şey arayacağım. Bak yeni eşyalar burada. Kız parfümü de varmış. Biz erkek parfümü aldık ya. Şu futbol şeyi ne? Aa, patlamış şeyler falan.
Patlamış tablo ne yapacağız biz? Dur bu ne?
İşte güzel değil. Aa, böyle bir not defteri. Ben ben alırım anne. Ya civciv. Aa bak bak bak. Baba bak. Bir tane ben alayım, bir tane de kardeşim alalım. Bak şu civcivlerden çok tatlılar.
Tamam da ama biz kedi falan alacağız.
Zaten nereye sığabilirlerdi ki? Aa, küçüklük oyuncağı.
Tam bir tane e, e, hatta bu iki civcivi alabilirsiniz.
Kızım alamayız, alamayız.
Ben bilmiyorum.
Anne anne beni seviyorsan bana şu telefonu alırsın.
Tamam al.
Beni seviyorsan bana şu oyuncağı.
Tamam al diyoruz ya.
Tamam. Durun durun ben çıkart. Çıkartamıyorum, nazar değdi. Tamam. Wow, çok güzel. Ressam tavşan.
Ama durun. Bunu ben istiyorum. Bu kulaklığı.
Abi kulaklık takıyorsun ya abi.
Kulaklığı istiyorum.
Dur iki tanesini de giy şimdilik. Çıkartırsın sonra zaten. Şöyle bir forma var. Forma mı bilmiyorum, alacağım mı?
Hayır.
Şöyle bir baş şeyi var bu. Kız, kızlar için mi erkekler için mi hiç belli değil. Ve buralarda ooo çita akımı şeyi. Ama ben bunu pek de beğenmedim ya. Ve eşyalar bitti. Bence biz artık bu eşyaları eve yerleştireceğiz.
Dur. Bir kedi illa almamız lazım.
Sonra alırız.
Hayır, bugün.
Buralardan alınacak bir kedi şeyi yok Suayb. Biliyorsun değil mi?
E çünkü bütün bütün bizi izleyenler hep kediyi seviyorlar.
Arkadaşlar kedi alalım diyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda eğer bu video çok like alıp çok izlenme alırsa biz bir kedi alacağız eve. Ve biz bu eşyaları artık yerleştireceğiz. Çünkü video çok uzun sürdü. Ve bay bay.